Kumarla yaşıyorum beşinci gün. Dün gece salonda bayılmışım. Uyanacaktım. Map yüklenmedi. Map yüklenince gittim kahve yaptım. Kahve içtikten sonra Recep abiyi izlemeye devam ettim. Kasamız yüz elli bin T L. Bir çılgınlık yapıp yirmi beş binlikle bandit aldım. yetmiş beş bin T L verdim. otuz bin T L'lik aldım. Bu sefer elli bin T L verdim. Soğuk bir duş aldım. Daha fazla oynayan enayidir. Ayakkabılarımı giyip evden çıktım. Hava maşallah cıvıl cıvıl. Arabaya binip karının biriyle buluştum. Karı da harbiden güzel çıktı. Menü Rusça yazıyordu, anlamadım. Gel seni mercimekçiye götüreyim dedim. Ben mercimek içerken o viskisini içti. Baklavamı yedim, doydum. Kız çok güzel gülüyordu. Ben de şunu merak ettim. Bu merdivenlerdeki tüyler ne işe yarıyor? Adanalılar hediyeyi sever. Gel sana bir hediye alayım dedim. Hediye aldım. Kız bana öpücük verdi. Öpücüğü aldıktan sonra kızı eve götürdüm. Arkadan dayamayı ihmal etmedim. Gel sana biraz film izleyelim dedim. Yatağa geçtik. Bugün de güzel bir şekilde uyuyacağız. Allah'a emanet. Kumarla yaşıyorum beşinci gün. Dün gece salonda bayılmışım. Uyanacaktım. Map yüklenmedi. Map yüklenince gittim kahve yaptım. Kahve içtik.